Erdoğan'ın çevresiyle yaptığı söylenen e, Nuray Babacan'ın kulis haberi. Köpeklerle ilgili, başıboş hayvanlarla ilgili.
Evet.
Sen bir hayvan seversin, bu konuda da sesin de çıkıyor. Ee, ne düşünüyorsun? Ne olma ihtimalinden endişe ediyorsun?
Ya sevmekten öte hak tanımak anlamında, yaşama hakkı tanımak.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani burada Martha Nussbaum'u çok te- tavsiye ederim bu konuya kafa yoranlara. Özellikle hissedebilir, hissedebilen canlıların e, var olma ve kendi doğaları çerçevesinde onurlu bir yaşam sürebilme hakkı. Böyle bir şey var. Yani şimdi burada evet başıboş köpek var Türkiye'de. Ve bu bir sorun mu? Sorun. Fakat bunun çözüm, bunun sorumlusu insanlar. Yani işte aa, hediye geldi bana, hediye aldı bana sevgilim sevgililer günü, çok tüy döküyor, sok, barınağa bıraktım, slash sokağa attım işte. Bizim oğlan heves etti, yazın oynasın diye aldık, yazlıkta bıraktık. E, köylerde ciddi bir sorun. Köylüler işte tavuğumu mavuğumu korusun diye köpek sokakta bakıyor. Ama bunlar asla kısırlaştırılmıyor. Köylere kısırlaştırmaya giden ekiplere karşı çıkıyorlar. Dolayısıyla kontrolsüzce ürüyor bu hayvanlar. Kent çeperlerinde olduğu için bu köyler e, kentlere geliyor. Şimdi bunlar hiç yokmuş gibi davranıp bir tuturca itlaf edelim, itlaf, uyutalım. Uyutma da değil, öldürme. Öldürelim, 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 öldürelim.
Öldürmek, anladım.
Dostum bunun sorumlusu köpekler, bunun sorumlusu insanlar. Yani bunu şöyle yaparsın. Bu dünya nasıl, nasıl bir ezberlemişler İngiltere'de uyutuluyor. İngiltere'de, e, Hollanda'da, Almanya'da uyutulmuyor. E yani orada yasak. E, Almanya'da şey geçti. Yani sen köpeğini, bir köpek sahibisin ve günde en az iki kez kırkar dakika dolaştırmıyorsan suç işlemiş sayılıyorsun. Hadi ona ne? Onu konuşan yok. Bir tutturmuşlar İngiltere'ye uyutuluyor diye, anlatabiliyor muyum? Yani e tam örnek diyorsak yok pek çok ülkede uyutma. Neden bahsediyorsun? Şunu diyeceksin o zaman. Ee, Türkiye'nin bu gücü var. Mesela Türkiye'deki bütün büyükbaş hayvanlar çiplidir. Hangi hayvan hangi anda nerede devlet takip edebilir bunu. İşte çok masraf falan. Ulan devlet bunun için var. Bu, bu zaten devlet dediğim bunu organize eden yapıya diyoruz biz. Tüm köpekleri çipleyip e, sokağa bırakanlara bu köpeklere çok ağır cezalar kesmediğin sürece ve evcil hayvanlara bir tür hissedebilen canlılar kategorisinde hak tanımadığın sürece bunun üstesinden gelemezsin. Yani uyut. Ne olacak bu defa? Ne yapacaksın? Her sene böyle Naziler gibi milyonlarca köpek mi yakacaksın? Hani bunu isteyen bir grup insan var. Ee, olabilir yani psikopatinin çeşitli şeyleri var tabii ki. E, veçeleri var. E ama yani bu insanlar tatmin olsun diye de bu sorunla böyle baş edilmez ki. Her bulduğumuzu öldürelim. Yani dünyada insandan başka canlılar var, arılar var, kuşlar var. Ne bileyim karga yavrusunu kaybederse insanlara saldırıyor. Onları da mı öldürüyor? Mesela nedir yani bunun bir sonu? Dünyayı diğer canlılarla paylaşmak zorundasın. Belli sınırlar çizerek yani. Bu bu. Dünyada köpekler her zaman oldu. Olmaya da devam edecek. Türkiye'de sokak köpeği de olmaya devam edecek. Mühim olan bunun popülasyonunu kontrol altına almak. Bunun popülasyonunu insanlar üzerinden kontrol altına alabilirsin. Köpekler değil. Köpeklere sahip çıkması gereken, sorumluluk üstlenmesi gereken insanlar. Sorumluluk üstlenmediği için ceza çekmesi gereken de yine insanlar.
Bu inanılmaz bir mücadele alanı haline gelmiş durumda. Yani büyük bir kapışma alanı, özellikle sosyal medyada.
Evet.
Bu senin söylediğin ve geçmişte söylediğin şeyleri tekrarladığın zaman hemen altına döşenmeye başlıyor insanlar.
Hmm. Döşeniyor. Ve ço- çoğu korkuyor bir kere bunu döşenenlerin. Böyle bir gözlemim var. Korkuyor ve işte bütün köpeklerin kendini yiyeceğini düşünüyor. Yani bu fobileri de aşmanın çok basit bir yolu var yani. Kerli ferli koca adamsınız yani. Ne köpekten korkma nedir şu devirde Allah'ını seversen. Mesela Almanya'da şöyle bir şey var hayat bilgisi dersinde köpekle karşılaşınca çocuklara ne yapması gerektiğini anlatan. Çünkü Almanya'da sokak köpeği popülasyonu az olsa da insanlar köpekleri her yere giriyorlar, metro dahil. Yani e, şunu anlatıyor çocuğa, hani köpekte metro, metroda birinin köpeği göz göze geldi, gidip parmağını köpeğin gözüne sokarsan köpek seni ısırabilir mesela. Yani bu temel bilgileri Türkiye'de de mesela müfredat konuşuluyor ya, bunu buna konulmalı. Zor bir şey. Sokak köpeği saldırıyor. Abi köpekle anlaşmanın bir yolu var. Yani saldırmaz sokak köpeği durduk yerde, yok öyle bir şey. Yapabileceğin şeyler var. Köpek koşmayacaksın yani, bağırarak koşarsan hayvan da korktuğu için bağırarak senin peşinden koşar mesela. Böyle çok basit şeyleri okulda okutmak, bilmiyorum yani rocket science değil, o öğretilebilir ama bunu söylediği zaman da niye öğrenecekmişiz falan diyorlar. E çünkü dünyada başka canlılarda olduğu için olabilir mi acaba? <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Bu bu kadar basit yani, bunun anlatılacak şeysi var. Çocuk köpek gördüğü zaman ne yapmalı, nasıl davranmalı? Bunu anlatmak, öğretmek lazım, bu kadar yani.
Peki bunun bir ideolojik çatışmaya da dönüştüğünü düşünüyor musun?
Evet, çünkü anladığım kadarıyla hani siyasal İslamcı bazı çevrelerde biraz mekruh olarak da görülüyor. Mesela İran'da polisin e, sahipli köpek dahil vurma yetkisi var.
Hı.
Köpeği sokağa çıkarmak yasak İran'da aslında.
Hı hı.
Zaman zaman sıkı uygulanıyor, zaman zaman uygulanmıyor. Arabanda dahi polis durdurup köpeği vurma öldürme yetkisine sahip. Bu yapıyorlar bunu. Böyle çat diye vuruyor, öldürüyor. Mekruh sayıldığı için.
Hı hı.
E, tabii böyle ideolojik bir tarafı da var.
Ama Türkiye'de de Türkiye'de de bu popüler e, çatışma alanlarından biri haline geldi.
Bazı kesimler mekruh sayıyor.
Yani iktidarla muhalefetin e, destekçileri arasındaki e, çatış, kapışma alanlarından biri haline dönüştü.
Kesinlikle. Şey ama biraz daha inter şey, bazı muhalifler de mesela çok anti köpek falan. Bazı iktidar yanlıları, işte Serkan Toper var mesela, M H P'nin adayıydı. O böyle hani köpek hakları, hayvan hakları savunucusu falan. Böyle tam da şey değil ama o da ayrı bir mevzilenme şeyi kesinlikle, evet.
Hı hı.